Enfes Mutfak kanalım ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere değişik ve oldukça da lezzetli bir hamur işi tarifi ile geldim. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Yoğurma kabının içerisine dört yüz mililitre ılık suyu alıyorum. Yani klasik su bardağı ile iki su bardağına denk geliyor. bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Çay bardağının ölçüsü ise yüz mililitre. bir su bardağı ılık süt, bir paket mayayı da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Un ilavesine geçiyorum. Birazcık unu ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesini yapıyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekleyerek ele yapışan yumuşacık, hatta böyle oldukça cıvık diyebilirim, bir hamur elde edeceğim. Hamurumuzun özelliği bu. Kesinlikle ele yapışmamasını beklemeyin, katılaştırmaya çalışmayın. Birazdan kıvamını sizlere göstereceğim. Ben toplamda beş buçuk altı su bardağına yakın un kullandım ama farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyelim. Hamurun kıvamının bu şekilde ele yapışan cıvık bir hamur olması gerekiyor. Hamurun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Üstten alta doğru çırparak hamuru güzelce yoğuruyorum. Hamuru toparlamak ve elimi hamurdan kurtarmak için bir yemek kaşığı kadar sıvı yağını elime döküp güzelce hamurun etrafına sürüyorum. Bu şekilde elinizin hamurdan daha kolay ayrıldığını ve hamuru da güzelce toparlayabildiğinizi göreceksiniz. Dilerseniz zeytinyağı da tercih edebilirsiniz. Şimdi sıcak ortamda ağzını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Bu esnada ben de iç malzemesini hazırlayacağım. iki adet orta boy soğanı yemeklik doğradım. Geniş bir kabın içerisine alıyorum. Soğanın üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ve, e, yine iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonrasında içerisine istediğiniz, sevdiğiniz, dilediğiniz tüm baharatlardan ekleyebilirsiniz. Yakışacağını düşündüğünüz tüm baharatlardan ekleyebilirsiniz. İçerisine birazcık da çörek otu ve biraz da susam ekledim ben baharatlardan farklı olarak. Sumak, toz kırmızı biber, pul biber, karabiber, kuru nane ekledim.
Dilerseniz maydanoz veya dereotu da kıyıp koyabilirsiniz içerisine. Şöyle kaşığın ucu ile domates salçası ekledim ve bir kasede lor peyniri ilavesi yapıyorum. Burada da yine dilediğiniz peyniri tercih edebilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Soğan ile baharatları, salçayı iyice harmanlıyorum. İç malzeme de hazır artık. Hamur mayalandı ve bu kadar mayalanması yeterli bizim için. Yaklaşık kırk dakika kadar bekledim. Tabanını tereyağı ile yağlamış olduğum büyük yuvarlak bir fırın tepsisinin içerisine hamuru boşaltıyorum. Ben yuvarlak tepsi kullandım fakat, e, kare veya dikdörtgen tepsi de kullanabilirsiniz. Yuvarlak şart değil. Daha sonrasında hamur çok cıvık olduğu için elimize yapışacağı için yine bir yemek kaşığı kadar elime sıvı yağını damlattım ve hamuru tepsinin içerisine güzelce yayıyorum. Her tarafının eşit olmasına özen gösteriyorum. Çok yumuşacık, pamuk gibi elastik bir hamur oldu. Bu sayede piştiğinde pamuk gibi yumuşacık olacaktır. Hamuru tepsinin içerisine yaydıktan sonra hazırlamış olduğum soğanlı iç malzemeyi hamurun üzerine döküyorum. Hamurun her tarafına güzelce iç malzemesini yayıyorum. İç malzemesini de hamurun üzerine güzelce yaydıktan sonra yüz seksen derecelik ısınmış fırına göndereceğim. Güzelce piştikten sonra fırından alacağım. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Mutlaka kontrollü olarak pişirelim. Piştikten sonra bir on on beş dakikada ılınmasını bekledim. Hemen dilimleyip sizlere daha yakından net olacak şekilde iç kısmının dokusunu da göstermek istiyorum. Çok güzel bir baharat kokan böyle, e, susamlı, çörek otlu, soğanlı bir ekmek hazırladık.
Hemen bir dilim alıp sizlere göstereceğim. Bu pamuk gibi yumuşacık, nefis kokusuyla etrafı saran çöreği mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapımı da gördüğünüz gibi oldukça kolay. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yandaki bildirim işaretini de açarsanız yeni tarifler paylaştığımda hemen sizlere bildirim gelecektir. Videomu da yine beğendiyseniz daha görmesini istediğiniz arkadaşlarınız, aileniz, sevdikleriniz varsa aşağıdaki paylaş kısmından paylaşabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.